Biz böyle ettim, böyle bitirdim.
Bugün ne yapacağız biz Duru? Deney yapacağız değil mi?
Evet, anne.
Şimdi ne yapacağız şu an biliyor musun? Bu balonlar kendi kendilerine şişecekler biliyor musun? Bak nasıl yapılacak göstereyim mi sana?
Bekle.
Şimdi bak ilk başta bunları böyle keseceğiz. Sonra bunların içine şöyle lastiklerle birazcık sirke dolduracağız, tamam mı?
Bekle.
Evet.
Anne bu ne?
Sen yapabilir misin bunu?
Evet.
Emin misin?
Ne attım? Gitti.
Tamam. Diğerlerini de sen yap o zaman. Tamam mı? Böyle dolduruyoruz şimdi sirkeleri arkadaşlar. Oy dur, böyle zor oluyor sanki. Ay yapamadım ben. Kaldır bakalım bir bardağı. Ver bakalım. Böyle doldurursak. Uy döküldü. <laughs> Döküldü Duru.
Bak.
Bekle, bunu ilk bez mi getireceksin?
Burada.
Peçete de var orada. Peçete de getirebilirsin.
İşte mesela burada.
Evet. Getir. Gel anne. Gel.
Burada beş.
Bunları beze gerek yok anneciğim.
İki. Oy.
Ay.
Yani de.
Çık oradan. Şimdi bunu bir ilk böyle deneyelim, tamam mı? Sonra tersini yapalım.
Ne.
Anneciğim buradan nasıl geçeceksin?
İsterim.
Duru.
Seni dedim ben.
<laughs>
Nene arkadan dedim.
Dur, diğerlerine bunu değil de şey dolduralım. Karbonatı dolduralım, tamam mı? Böyle zor oldu sanki.
Hadi böyle şey oldu. Evet.
Evet, çok zor oldu. Şimdi bunların içine o karbonattan dolduralım Duru. Beraber.
Hadi.
Böyle. Onunla dolduramayız anneciğim. O ıslak ya. Hoppa. <laughs> Bunu birazcık. Oy. <laughs> Düşürdüm ya.
Evet. Gitti.
Şimdi bunu birazcık böyle bağlayalım. Bakalım hangisini yapabileceğiz. Şu an ben de emin olamadım.
Ben de iyiyim oldum.
Oldu mu sen emin? Çok güzel o zaman. Birini böyle yaptık.
Böyle böyle.
Evet. Düşürdün. Al onu hemen.
Anne sana.
Anneciğim sen alabilirsin onu. Hadi. Sen düşürdün. Senin alman gerekiyor.
Ben de derdim orada.
Aferin sana. Şimdi dur bak, bunları böyle yaptık, tamam mı?
Mesela.
Hoppa.
Hoppa.
Evet.
Çok sıkı bağlayamayalım ki patlayabilsinler, değil mi? Yoksa patlamazlar içinde. <laughs> Şimdi Duru. Ne yapacağız biliyor musun?
Ne?
Ben bunları böyle açacağım. Hop. Sen de o sirkeyi getir. Bardağa. Bak şu bardaktaki su var ya. Ben tamam diyene kadar bunun içine dök, tamam mı?
Hı?
Al onu eline.
Aldım.
Heh. İçine dök birazcık. Dök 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 dök. Hadi. Ay döküldü. Tamam olsun. Şimdi bunu da bunun içine at bakalım. Bunu elindeki şu var ya. Al bunun içine at. Hayır anneciğim, şunu elimdekine içine atacaksın.
Burada.
Şunu alıp balonun içine at. At. Evet, şimdi bunun ağzını bağlayacağız. Dur bekle.
Bu.
Efendim?
Bu.
Onları başka balona yapacağız.
Ne böyle ne?
Bakacağız işte hangisine yapacağımızı.
Bu.
Ay. Heh. Şimdi bu bir tane. Getir ona da yapalım. Buradan da bir tane alalım.
Ben anne çocuk için yedim bu.
Evet anneciğim.
Ben öyle yaptım.
Şimdi gene sirkeden dökebilir misin buna?
Bu da.
Hayır, şunu.
Şuna.
Dök. Dök, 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 dök. Tamam.
Tamam.
Ve şimdi şunu alıp bunun içine at. Şunu. At. <laughs> Atamadın Duru. Hop. Yaptık. Şimdi bak bu balonları böyle yapacağız. Sonra üstüne vuracağız.
Üstüme.
Evet, üstüne vuracağız. Bekle bakalım.
Ben üstüme.
Şimdi bunda da tam tersini yapacağız.
Tam üstüme.
Şunu dökeceksin bunun içine. Kaşıkla al. Getir.
Aldım.
Birazcık daha. Oy.
Aldım.
Bir daha. Şimdi onu da bunun içine koy bakalım.
Hı? Bu da.
Evet. Hop. Ay. Yaptık. Şimdi dur, şunları bir kenara çek. Bunları. Bunları. Hazır mısın? Bunları böyle koyalım. Hazır mısın?
Açıyorum.
Şimdi bunların üstüne yumruk atacağız.
Tamam.
1, 2, 3. Ay. Dur, olmadı bu. Ah, patlamıyor.
Ver.
Bekle anne.
Anne.
Dur, içinden şöyle çıkarım.
1, 2, 3.
Ey dur, biz bunları çok sıkı bağlamışız sanırım ya.
<laughs>
Ay.
Ah, sen yapabildin. Ama sanırım balon patlak Duru. Gördün mü? Kendin şişirdin.
Oo, ben dedim.
Evet. Bu nasıl şişti sence Duru? Ben yapamadım hala Duru. Sen yapsana. Sen daha güzel yaptın.
1, 2, 3. Kapattım.
<laughs> Duru biz bunu yapamadık. Sadece sen bir tane yaptın bak. Aa. <laughs> Patlamıyor bunlar. Dur bakalım şu ucundaki lastikleri çıkarabilirsek içinde belki. Evet, çıkarabildik.
Bu.
Ah, bu da oluyor. Oo, bu kocaman şişti. <laughs>
Bu.
O birazcık küçük şişti. Dur bunu da yapmaya çalışalım. Dur hala şişiyor bak. Bak hala şişiyor.
1, 2, 3.
<laughs>
Oy, dedi.
Oy. Ses geldi. <laughs> Ay bunu patlatamadık biz ya. Ah, oluyor bu da. Bakalım bu ne kadar şişecek.
Oy. Bak ne ettim.
Ay dur en küçük bu şişti ya. Hangisi büyük hangisi küçük bakalım Duru. Hadi sırala bunları büyükten küçüğe doğru. Hadi sırala bakalım. En büyük hangisi? En büyük hangisi?
İyi bu.
Evet bunu böyle koyalım. Ortancı hangisi? Orta boylu. Evet onu da yanına. Küçük.
Bu.
Aferin sana. Şimdi başka oy. <laughs> Şimdi başka bir deneye geçiyoruz.
Dedi.
Hazır mısın?
Hı? Oy. Dedi.
Şimdi çok güzel bir deney yapacağız seninle. Ellerimizi sürekli yıkarsak nasıl mikroplar bizden uzak durur onu göstereceğim sana, tamam mı? Şimdi dur bu karabiberi bu suyun içine dök bakalım.
Akşam.
Aferin sana. Şöyle bir karıştıralım böyle. Evet. Şimdi Duru parmağının ilk böyle parmağını dur ben kamerayı yaklaştırayım sana ki arkadaşların da görebilsinler. Şimdi Duru ilk parmağını normal sok bakalım. Sok parmağını içine. Bak eline nasıl yapıştı mikroplar gördün mü? Gel ellerini sil şimdi. Şimdi elini getir sıvı sabun yapacağız. Bunu eline böyle eline şey yap. Bulaştır.
Heh. Çok çok yap ama. Çok çok birbirine yapıştır. Heh. İyicene yapıştır birbirine. Ay böyle de çok çirkin oldu burası. Heh. Hadi böyle yap anneciğim. Şimdi elini sok bakalım. Ayağa kalk. Ayağa kalk da bak. Sandalyenin üstünde ayağa kalk hadi. Ver elini. Ben yardım edeyim sana. Şimdi elini sok bakalım. Bak mikroplar nasıl uzaklaşacak senin elinden. Gördün mü? Eline bulaşmıyorlar, gördün mü? Hepsi nasıl kaçıyor.
Oy.
Ellerimizi sürekli yıkamamız gerekiyor değil mi? Evet arkadaşlar, Duru ellerini yıkadı geldi. Şimdi yeni bir deney yapacağız. Duru hazır mısın? Çok şaşırtıcı olacak ama biliyor musun? Islak mı kuru mu yapacağız. Hadi şimdi şu bardağın içine şu peçeteleri böyle sıkıştır içine. Sıkıştır bakalım hepsini, sıkıştır sıkıştır. Aferin. Al bir tane daha sıkıştır.
Dedim.
Şimdi Duru bunu suyun içine sokunca ıslanır mı?
Evet.
Ama onlar ıslanmayacak. Bak nasıl yapacağım göstereyim sana. 1, 2, 3. Hop. Islandı mı sence?
Bak.
Kuru. Gördün mü? <laughs> Çok garip değil mi?
Yani silah.
Böyle sokacaksın ama, tamam mı? Dimdik sok. Ha, oy. Kaldır bakalım. Bak. Kuru mu?
Bu.
Duru sence bu nasıl oluyor? Su nasıl ıslatmadı peçeteyi? Ama bak böyle at mesela peçeteyi. Böyle koy suya.
Ay işte.
Islandı değil mi? <laughs> Peki bu nasıl ıslanmadı Duru? Bak bir daha yapalım. Hop. Bak şimdi ıslandı, gördün mü?
Şifi. Evet silah.
Evet anneciğim. Oy, her yeri ıslatıyorsun. Duru saçların çok komik oldu. <laughs> Şimdi başka bir deneye geçeceğiz. Hoppa. Şöyle bir silelim burayı değil mi? Çok pislendi. Oh. Bunları alalım. Şimdi bakalım ne yapacağız. Şimdi Duru, bunlar burada dursun. Bir tane balon şişireceğiz sana, tamam mı?
Hayır, büyük oldu. Daha da büyük oldu.
Evet, şimdi bunu böyle kapatalım ağzını. Şimdi bu deneyi sen kendi başına yapacaksın. Ben seni çekeceğim, sen de deneyi yapacaksın. Şimdi annem, al bakalım, ben kamerayı getireyim, sen bekle.
Anne ne ettin?
Şimdi ne yapacaksın anlatacağım sana. Şimdi bu kağıtla şekeri masanın üstüne dök.
Bunu.
Evet, dök masanın üstüne. Bir de kağıt parçalarını dök. Evet. Tamam, ben balonu tutayım, sen dök hadi.
Dedesi.
Şimdi Duru, bunu böyle saçına sürteceğiz, tamam mı? <laughs> Şimdi bunu kağıtların üstüne tut bakalım ne olacak. Tut bakalım kağıtların üstüne. Hadi kağıtların üstüne getir onu. Videomu beğenip
Dedemi benim.
kanalıma abone olun de.
Abamın dede onun.
Bir dahaki videoda görüşmek üzereyiz.
Bye bye.
Bay bay.